Hepsi senin yüzünden Ahmet Kansızı. Hepsi senin yüzünden.
Bak, buna iyi bak. Ben bunu gösterip seni üzmek istemiyordum Akgün. Ama bana başka hiçbir yol bırakmadın oğlum. Bak, savcının nasıl bir adam olduğunu iyi belli artık. Babanı ele vermesi için tehdit etti savcı. Akgün bak, aramalarıma dönmüyorsun, etmiyorsun, ayıp oluyor. Konuşmamız lazım. Beni ara mutlaka. Ha? Nihayet aradın.
Konuşmak istiyormuşsun. Konuşacağız. Neredesin sen?
Çeşme'deyim. Akgün bak, biliyorum bana kızgınsın ama bunların hepsi senin iyiliğin için koçum.
Yerini söyle, geliyorum.
Hava bir kararsın da. Bak, Halil Sadi'nin de sana söyleyecekleri var oğlum. Aramakla çok iyi ettin. Eğer aklında Halil Sadi ile ya da benimle alakalı kötü düşünceler varsa kov o şeytanı. Hepimiz aynı taraftayız.
Tabii tabii. Bilmez miyim? Aynen öyle.
Alaçatı'da buluşalım akşam.
Anlaşıldı.
Savcım, bu yazdıklarımı gözünün içine bakarak söyleyecek cesareti bulamadım. O yüzden böyle bir yol seçtim. Sana birazdan anlatacaklarımın nedeni vardı desem bile bir yabancıyı bağrına basmış, oğlum demiş bir adama ettiğim ihaneti hiçbir mazeretin haklı çıkarmayacağını, çıkaramayacağını biliyorum. Vicdanım sızlıyor. Şu an sana babammışsın gibi sarılmak istiyorum. Ama onun yerine arkandan nasıl hançerlediğimi anlatmak zorundayım. Belki de acıların en büyüğü budur. Affetmeni beklemiyorum senden ama belki bir gün anlarsın beni. Hakkını helal edersin.
Nasılsın?
İyi. Sen?
Pek iyi gibi gözükmüyorsun. Kötü mü gitti babamla?
Ya gidiyorum. Öyle karar aldık.
Gidiyorsun. Ne dedi babam? Kızdı mı? Affetmedi mi? Ne oldu?
Sorma bir şey Yağmur ya.
Ya tamam anlat. Ne yaptı? Kızdı mı? Kovdu mu? Ne dedi babam?
Yahu anlatacak bir şey yok. Yani böyle gelişti. Şu an böyle olması gerekiyor. O yüzden de durum bu.
Anlamıyorum. Dün istiyordun. Burada kalmak istiyordun. Hayalim var dedin.
Hayal işte. Hayaller, yani bazı hayaller sanırım hayal olarak kalmalı. Yani öyle daha güzel.
Tamam. Tamam biliyorum. Halledemeyeceğimi zannediyorsun ama inan ben bir yolunu bulurum. Ya burada kalman için bir şeyler...
Yağmur istemiyorum. Ya istemiyorum. Sebebi de baban falan değil yani. Yok. Son kararım budur. Zaten ötesinde söylenecek, konuşacak da bir şey kalmadı. Senin söylediğin şeyleri de biliyorum. Çok güzel şeyler.
Ama yok Yağmur yani. Olur yok. Ben senin tarif ettiğin gibi bir adam değilim. Ben buraya sığamam. Dar gelir buralar bana. O yüzden hakikaten mesele baban değil. Babanla bir alakası yok ya da onunla, şununla, bununla hiçbir alakası yok yani. İnsan kendini bilecek. Nereye ait olduğunu bilecek yani. Ona göre doldurduğu kapı seçecek işte. Müsaaden var mı? Gideyim mi?
Ne zaman gidiyorsun peki?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika ben anlamadım şimdi hiçbir şey. Kim nereye gidiyor?
Ya benim meseleyi biliyorsun. Halletmişler işte yani, hallettik. Burada durmama gerek yok artık. Gidiyorum yani.
Süper, ben sevindim senin adına, hayırlısı olsun.
Eyvallah, sağ ol.
Ama gitmeden bir veda partisi yapalım biz sana.
Gidelim mi?
Gidelim gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.